Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle üzüntülü bir şarkıyla birlikteyim. Hüzünlü, akustik. Ayten Akman'dan Ben Böyleyim şarkısıyla birlikteyim. Bu sefer şarkıyı müziksiz ve karaokesiz söyleyeceğim. O zaman başlayalım. Üzgünüm acı sözlerim için. Üzgünüm mutlu yıllarım için. Haklısın bana darılsan bile, beni terk etsen bile ne yapayım ben böyleyim. Üzgünüm mutlu yıllarım için. Üzgünüm bütün olanlar için. Aşkımız gölgesiz olmalıydı, şüphesiz olmalıydı. Affedemem ben böyleyim. Üzgünüm bütün olanlar için. Üzgünüm mutlu yıllarım için. Aşkımız gölgesiz olmalıydı, şüphesiz olmalıydı. Affedemem ben böyleyim. İster vur, ister okşa, ister tut, ister yolla, ister sev, ister zorla, ben böyleyim. İster vur, ister okşa, ister tut, ister yolla, ister sev, ister zorla, ben böyle.